Merhaba arkadaşlar, size şimdi salı pazarını göstereceğim. Şöyle benim evin arka tarafında böyle iki tarafı. Domatesler, limonlar.
Geç gideceğiz, erken döneceğiz efendim. Yani hemen ablamız.
Patates
Patates 25 20.
25 liraymış. Soğan 20 lira. Kapya biber 49 lira. Normal biber 40 lira. Kabak 30, havuç 15 lira. Salatalık 35 lira. Portakal 30 lira. Peynirler.
Farkına bile var mı? Kusura bakma.
Bu tarafta havuç, soğan, patates. Burada da 20 lira. Şöyle sola döndüm. Bu da böyle bir ara kuru yemişçiler. Mantar var. Şöyle armut, elma, yeşillikler. Marul 10 liraya düşmüş. Geçen hafta 25'ti. Şöyle. Domates 35 lira. Ada çayı falan var burada da. Domatesler. Domates 15 lira. 25 lira salatalık. Kabak 25. Limon 10 lira. Çilek 150. Muz 50 lira.
Çilek geldi, meyveler geldi.
Elma 35 lira. Armut 30 lira. Ayva da 30 liraymış. Buradaki patates de 20 lira. Şunlar 15 lira. Bozuk gibi biraz. Soğan 25 lira.
Salça baharat buyurun.
Şöyle portakal.
Şurada gene hurma falan var. Limon, muz, mandalina, portakal, avokado, elmalar, ayva 40 lira, elma 30 lira, armut 30 lira, avokado 4 tanesi 100 lira, burada 200 lira. Şuradaki domates çok güzelmiş. Kilosu 50 lira. Salatalık 50, havuç 20. Kapya 25. Şöyle gidiyor.
Abi buyur abi.
Burada yine patates 25 lira, 20 lira bir küçüğü, 30 lira soğan. Muz 45 lira. Burada yine yeşillik, havuç. Yeşillikler. Burada gene ada çayı falan var.
Kızlarla konuşuyor. Ya Charleston ne amına?
Evet. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Pazara gittim geldim, biraz çekim yaptım. Tekrar iyi akşamlar sizlere. Şimdi kardeşimden de video gelecek. O yüzden hiç yemek yapmayacağım bugün. İrmik helvası yapacağım. Helvayı ekleyeceğim. Pazara eklerim. Ya dolu dolu bir vlog olacak yani. Çok güzel şeyler var. İçerikler var içinde, yemeklerimiz var. Pazar videosu var. Şimdi bir de helva ekleyeceğim. Helva yapacağım. Hadi bakalım helva yapmaya gidelim. Evet, tereyağını koydum da ben ayarlayasıya tripodu eridi. Şimdi 2 su bardağı irmiğim var. İrmik helvam için. Güzel kavuracağız bunu.
Ateşte. Şimdi değiştirdim. Evet. Helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Şerbetli sütümü burada kavrulunca ekleyeceğim. Çok güzel oluyor irmik helvası. Ben seviyorum. Bunun ben şerbetlisini de yapıyorum. O da güzel oluyor fırında. Bu da çok güzel oluyor. Şimdi bugün yemek yapmadım. Kardeşimle annem çok güzel yemekler yapmışlar. Onların yanına ben de bir helva ekleyeyim dedim. İkisini birleştirip atacağım sizlere. Evet, biraz biraz olmaya başladı. Şimdi fıstığını da atacağım.
Şey de yapıyorlar. Bunu sıcakken alıp ortasına kaymak ya da dondurma da koyulup servis ediliyor. Öyle de güzel oluyor. Ben sıcakken yemeyi daha çok seviyorum böyle helva türü şeyleri. Soğuyunca da güzel oluyor ama sıcakken daha hoş oluyor. Şimdi biraz kısayım. Buna şimdi sütümü ekleyeceğim. Şekerli sütümü. Tamamen sütü ve şerbeti çekene kadar kaynayacak. Evet, çekmeye başladı artık. Evet, hazır. Şimdi borcamımı boşaltacağım.
Biraz da süs yapalım, değil mi? Evet, afiyet olsun. <laughs> Çok güzel oldu helva.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, bugün küçük yayıncımız da burada, Yağız Aras. Evet anne, ne yapacağız bugün?
Bugün balığımızı birer kapta şeyde pişireceğiz.
Dün soslamıştık.
Dün sosladık.
Bu da devamı.
Evet.
Hadi başlayalım.
Anne, anneler ne diyor ki?
Benim bir şey eldiven bana.
Evet, sorun yok.
Somon balığı. Dün sosladık, çok güzel.
Anne bugün evde
Evet, arkada da Kastamonu türkümüz var.
Evet.
Saidem.
Bu yapacağız.
Yavrum bir şeyle de bakayım.
Ayman.
Yağız, balığı seviyor musun sen?
Çok seviyorum. O zaman yiyeceğiz diye. Benim yavrum çok seviyor.
Balıkçı Yağız Aras.
Ne diyor bu ya? Şaka mı? Anne,
Çok güzel görünüyor bak.
Anne, şey açayım mı? Biz değil.
Şöyle dökebilir miyim şey?
Evet. Tabii. Bir gece bekledi bütün soslarıyla beraber.
Tatlandı.
Soğan, sarımsak, tuz, pul biber, kekik koyduk.
Evet. Hepsi var.
Şuraya biraz daha yaysana. Evet.
Tamam.
Evet, fırına alalım. Yardım edeyim mi sana?
Edebilirsin. Şöyle.
Evet, balığımıza görüşürüz de anne.
Görüşürüz.
<laughs> Piştiğinde tekrardan görüşmek üzere. Merhabalar, balığımızı pişirdik. Şimdi fırınımızdan alacağız. Şöyle bir çekeyim. Alalım annem.
Merhaba.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Çek şöyle kendini.
Evet, şöyle. Şimdi biz bunu boş yemeyelim dedik. Yöremize özgü tarhana çorbası yapalım dedik. Değil mi anne?
Evet.
Çorbamıza geçelim.
El yapımı tarhana.
Bizim tarhanamız hamur tarhana diye geçiyor değil mi anne?
Hamur tarhana diye geçiyor.
Peki nasıl yapıyorsun bunu?
El yapımı soğan, yoğurdu, sütü çalıyoruz, uyunduruyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra
Yoğurt.
yoğurt, dereotu, soğan, biber, acı biber.
Anne, mama,
Bunlarla daraklarını,
bana ver.
Bir de Tosya'da tarhana baharatı geçiyor. Geçen yaptığımız onu da eklemiştik.
evet, o da var. Geçen sene öyle yaptırıyordu. Hamur tarhana yapıyoruz.
Ver dondurma.
Ekşiyince yoğuruyoruz. Ne çabuk ne aygurtlu şey diyoruz işte darak dereotunun tohumlusu.
Aygurtlu. Bu yaz sonuna mı yapılıyor ekşiyecek deyince?
Buz yapılıyor.
Hı. Yani gene hava sıcak olacak.
Buz. Hafif sıcak olacak. Sıcakla bitecek.
Anam.
Evet, dışarıda kaldığı için ekşiyecek.
Ha, ekşi oluyor. Şöyle ezelim.
Ay,
Evet, yanına da bir patates salatası yapacağız.
Evet. Şimdi
Balığımız burada.
balık orada şimdi. Şuna bir yağ koyalım.
Ocağımızı açalım.
Yağımız nerede?
Şimdi pişirmesini nasıl yapıyoruz?
Yağ. Pişirmesini şey edeceğiz. Piyazlayacağız. Yavaş iyi. Bir salça atalım. Tamam.
Tamam.
Salçamız.
Burada.
Ay bu tarhana karıştırdım. Unuttum. Çok sıcak. Şu kaşıktan dibinden geçsek. Biraz şey etmiş. İçine yağ koymalı. Hı. Çok yaktım açım altını. Karıştıralım.
Tutabilirsin.
Azıcık. Tamam.
Bizim yöreler bilir de başkaları bilmez. Biz bugün bir de yumurta ekleyeceğiz
Evet, bir de yumurta koyalım içine.
tarhanamıza.
Sıcak suyumuzu hazırlayalım. Ay ne oldu be? Şey düşürdü. Hı.
Hemen su ilave edelim.
Yumurtamızı pişiriyoruz içinde.
Yumurtayı pişirelim, pişirelim. Buna bir yağ şey edelim. Aman yağ dedim, su.
Suyla açıyoruz. Açtıktan sonra tarhanamızı ekliyoruz, değil mi?
Şimdi piyazladık. Şimdi yan atıyoruz mu?
Olabilir. Yarım atabiliriz. Ya da bütün at. Çok az, çok yaptık zaten.
Lezzetli olsun değil mi?
Tamam.
Tamam. Şimdi sülyenimizi atıyoruz.
Evet. Bu da eriyecek, kaynayacak.
Attık.
Sonra tarhanamızı ekleyeceğiz.
Evet.
Yumurtalı çok bilemezler de. Biz severiz. Yumurta konulur.
Tabii lezzet.
Fasulye, kuru fasulye konulur.
Lezzetli olur.
Antalya yöresinde nohut ve limon kullanıyorlar. Limon bizim burada pek bilinmez.
Evet.
Ablama da buradan teşekkür edelim. Dün biraz beni onure etmiş, o fikir verdi diye.
Sağ olsun.
<laughs> Sen olmasan yapamazdık hiçbirimiz.
Tabii kızımın sayesinde bu hamur tarhana çok güzel.
Eskiden annem bunun içindekileri işte taraktalı, yani kuru dereotu olsun, onları süzüp, soğanını süzüp yapardı.
Taraktalı.
Biz birkaç senedir blenderdan geçiriyoruz.
Evet.
Hiçbir malzemesini atmıyoruz. İçinde eriyor. Dibinde de zaten birazdan görürsünüz. Çok az bir miktarda kalıyor.
İçinde şey kalmaya.
Evet. Ama daha önceden süzüyorduk.
Her süzüyorduk.
Tel süzgeç kullanılırdı.
Süzüyorduk tel süzgecine.
Hem yoğurmadan önce süzülürdü soğanı,
Tamam. Şimdi hı.
soğanı taraktalısı kullanılan malzemeleri. Sonradan böyle çorba yaparken de artı bir süzülürdü. İçinde küçük kalanları da kalmasın diye. Şu anda biz blenderdan geçirdiğimiz için çok küçük parçaları kalıyor. Onlar da çok kayda değer değil.
O da bilinmiyor.
Burada bu kaynıyor.
İçinde kayboluyor gidiyor.
Evet.
Ama lezzetli oluyor.
Tabii.
Şey ettiği için.
Her yörede var tarhana.
Her yer.
Darhane çorbası.
<laughs> Darhane. <laughs>
Yazdan elde ettikleri sebzeleri nasıl muhafaza edebiliriz düşüncesiyle çıkmış.
Yani yazın sıcak
Bir de çorba olmuş. Her hanede bulunan Ve hala öyledir. Köylerimizde hala sabah kahvaltısı olarak soğuk günlerde kullanılan bir çorbadır. Ekleyelim mi?
Sabahları yaparlar kaynıyor ama.
Burası kaynadı. Evet. Dibini de göstermeni rica ediyorum.
Şey etmezse buzdolabına da atabiliyorsun yazın sıcakta.
Evet.
Şey derse diye buzdolabında daha şey diye. Şimdi daha su ilave edelim buna.
İyi, yeterse.
Koyuluyor. Baksana çok koyu.
Öyle mi?
Yemeklerimizi yaptık. Yiyenlere afiyet olsun. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. İyi günler.